Bugün sizlerle birlikte yeni video izleyerek USDT kazanabileceğiniz bir platform incelemesiyle karşınızdayım. Öncelikli olarak görmüş olduğunuz gibi bizleri karşılayan bir ekran bulunuyor. Yine sizler de bu şekilde aşağı bırakmış olduğum linkler üzerinden kayıtlarını sağlayabilirsiniz. Evet, şu anda başarılı bir şekilde platforma girişimi gerçekleştirdim. Evet, şu an görmüş olduğunuz gibi bizleri karşılayan bir ana ekran bulunuyor. Hemen hızlı bir şekilde buradaki detayları sizlere göstermek istiyorum. Öncelikli olarak arkadaşlar buradan bizler platforma tıklayacağız. Burada görmüş olduğunuz gibi bizleri karşılayan detaylar yer alıyor. Yine buradan hızlı bir şekilde geri geldiğimizde upload video diyor. Görmüş olduğunuz gibi video güncellemeleri, yine sizler buradan video yükleyerek ekstra kazanç sağlayabiliyorsunuz. Bir geri gelecek olursam hemen burada bizleri karşılayan hesap detayları görmüş olduğunuz gibi buradan balance withdraw, yine buradan çekim işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz diye tahmin ediyorum. Devamlı ise buradan balance withdraw veya USDT şeklinde de yine burada görmüş olduğunuz gibi hesaplarınıza geçişler gerçekleştirmeniz mümkün olacaktır. Öncelikli olarak bir geri gelecek olursak da withdraw record, burada görmüş olduğunuz gibi yatırıma geçmişini gösteren detaylar yer alıyor. Hesap detayları, yine banka kart ekleme gibi buradan ekstra detaylar görüntüleyebiliyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi USDT adresi vesaire istiyor. Yine bunları gerçekleştirmeniz yeterli olacaktır. Evet, personal pay kısmına geçecek olursak yine bizlere burada karşılayan çalışma detayları ve dinamik kısımlar yer alıyor. Yine burada video koleksiyonu, tümü ücretsiz videolar ve şarj kısmı, yine buradan detaylar yer alıyor arkadaşlar. Evet, promosyon paylaşımı. Promosyon paylaşımı ise görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Artı kısmına tıkladığınızda ise yine buradan görmüş olduğunuz gibi takım raporunuzu görüntüleyebiliyorsunuz. Takım raporunu görüntüledikten sonra bizi karşılayan birçok detay yer alacaktır. Bir geri gelecek olursak hızlı bir şekilde hemen recharge kısmı var. Recharge kısmı görmüş olduğunuz gibi bizleri karşılayan VIP satın alma kısımlarından birisi olacaktır. Evet, 15 dolara VIP 1 satın alıyorsunuz. Devamında ise 30 dolara, yani 30 günlük 100 dolara görmüş olduğunuz gibi bir VIP 2, VIP 3, yine burada görmüş olduğunuz gibi VIP 3'e kadar sınıflandırılmış durumda. Yine buradan Pay Now dediğimiz zaman USDT diyoruz ve bu şekilde bizlere sunulan bir adres kısmı çıkıyor. Yine buradan bir geri geleceğim hızlı bir şekilde hemen. Burada görmüş olduğunuz üzere bizleri karşılayan detaylar yer alıyor arkadaşlar. Yine buradan activity kısmına geçecek olursak da çok fazla bir şey bulunmuyor. Burada ise short videolar var. Görmüş olduğunuz gibi öncelikli olarak videomuzu başlattık. Videoyu beğeni attık ve videoyu şu an sonuna kadar izlememiz lazım. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde sizler de video izleyerek ekstra gelir sağlayabiliyorsunuz. Yine burada şu an tabii ki de video izlemenize bağlı ve video yayınladıktan sonra ise takipçilerinizin yine sizlerin videonuza etkileşim sağladıktan sonra ekstra gelir sağlayabileceğinizi gösteren tablolar vesaire yer alıyor. Görmüş olduğunuz gibi hemen my kısmına geçeceğim. Upload video değil tabii ki de hesap detayları.
Hızlı bir şekilde hemen bulmam lazım. Öncelikli olarak buradan free dedik. Şarj dedik. Şu an 0.1 görmüş olduğunuz gibi paketim bulunuyor. Yine ben bunu çekmek istesem bu şekilde recharge kısmından çekim işlemlerimi gerçekleştirmiş olacağım. Yine burada withdraw kısmını bulmaya çalışıyorum. Şu an hesap detayları withdraw record dediğimizde bir geri daha gelmek istiyorum. Hesap detayları, banka kartı ekleyin diyor. Yine buradan USDT hesabınızı eklemeniz yeterli olacaktır diyelim ve yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Evet, bugün incelemiş olduğumuz platform bu şekilde, görmüş olduğunuz gibi sizler de tahmin ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde.